Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
2 gündür buradayız.
Evet.
Birçok oturum oldu, birçok değerli konuşmacımız oldu. İlk önce sizden bir etkinliği değerlendirmenizi, daha sonra verilen mesajları nasıl değerlendirdiğinizi bir öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Beklentilerimizin ötesinde bir etkinlik oldu. Hem müşterilerimizin hem diğer katılımcılarımızın oldukça tatmin olarak ayrıldıklarını düşünüyorum. Bu büyüklükte sürdürülebilirlik ve dijitalleşmenin tartışıldığı bu büyüklükte bir etkinlik hani çok fazla rastladığımız bir şey değildi. Bu kadar katılımın geniş olduğu. Bizim için oldukça önemliydi. Şu açıdan bazı kavramlar tartışılmaya başladığı zaman böyle etrafında bir hype deniyor. Hani heyecan yaratılıyor ve çok fazla tartışılıyor. Mesela bunlardan bir tanesi de inovasyon. Fakat inovasyonu bir faydaya dönüştürmek lazım. İnovasyonla işte Schneider Electric'in yapmaya çalıştığı şey de o oldu. İnovasyonla sürdürülebilirlik ve verimlilik arasında bir köprü olduğunu ve bu köprüyü kurabilirsek ancak dünya için olumlu bir sonuç yaratabileceğimizi anlatmak istiyorduk. Biz bunu biliyorduk ama bütün paydaşlarımıza, partnerlerimize, son kullanıcılara, tüm paydaşlarımıza bunu anlatmak istiyorduk. Çünkü bunu anlatırsak işte o zaman o önümüze koyduğumuz net sıfır, 1,5 derece gibi hedeflere ulaşabileceğiz. O anlamda ben katılımcıların oldukça mutlu olduklarını, içerikten de aldıkları mesajlardan da bunu gördüm. Onlardan aldığım feedbacklerden, geri bildirimlerden bunu gördüm. Hem biz Schneider olarak hem de katılımcıların çok mutlu olduğu bir etkinlik oldu.
Ben de öyle gözlemledim açıkçası. Çünkü bu bir aslında ekosistem meselesi. 2 gündür aslında bunları konuşuyoruz. Bütün paydaşlar, bütün oyuncular aslında bu oyuna dahil olduğu zaman en büyük etkiyi yaratıyor. Bizim amacımız da zaten o, bir etki yaratmak.
Zaten bizim sloganlarımızdan biri de o. Etki senle başlar, etki benle başlar. Haklısınız yani biz kendimizden bir şeylere başlamadıktan sonra gerekli olan dönüşümü yaşatma şansımız yok.
İsmail Bey, biraz da sonraki adımlardan bahsedelim. Şimdi bu inovasyon zirvesi bir başlangıç aslında oldu. Önceki serilerde vardı. Sonraki adımlara ne olacak şu anda?
Buradaki zirvedeki amaçlarım, yani amacımızı aslında söyledim. İnovasyon alanımız vardı biliyorsunuz. İşte 1500 metrekarelik bir fuar alanı kurduk. Oradan ki amacımız da şu. Hani bir köprü kurulmasından bahsettim ya inovasyonla sürdürülebilirlik arasında. O köprüyü kurmak için bir ilham bulsunlar istedik. Burayı binlerce son kullanıcı ziyaret etti. Yani 3000 kişi ziyaret etti. İstiyoruz ki o fuar alanının bir yerlerinden kendi işletmeleriyle ilgili bir fikirle ayrılsınlar. Yani kendi işletmelerinde ne yapabilirler? Enerjiyi nasıl daha verimli kullanabilirler? Nasıl ölçümleyebilirler? Sürdürülebilirlikle ilgili başka firmaların yaptığı uygulamalar neler? Bunları görsünler ve kendileriyle ilgili bir ilham alsınlardı. Bundan sonra bu kısım başlayacak bizler için. İnanıyoruz ki çok fazla zaten dönüş alacağız. Burada da aldık. O eventin 2 gün boyunca da birçok dönüş aldık. Eventin sonrasında da burada kurduğumuz, başlattığımız ilişkileri ileriye taşıyacağız. Onların yanında olacağız. Çünkü sürdürülebilirlik ve verimlilik uzun soluklu bir yolculuk. Bu şey gibi değil yani, böyle bir ilaç verdim ve yarın çok verimli olduğun, sürdürülebilir olduğun gibi bir gerçek yok ne yazık ki. Biz onlarla bu yolu yürümek istediğimize bugün onlara anlatmış olduk. Dün ve bugün onlara anlatmış olduk. Ve bu saatten sonra da buradan alıp bu işi sürdürülebilirliğe ulaştırmak, enerji verimliliğine ulaştırmak için elimizden gelen neyse hepsini yapacağız bütün takımımla beraber.
Çok güzel diyaloglar başladı zaten burada.
Evet.
Bu işte diyalogla başlıyor, iletişimle başlıyor.
Evet. Evet.
Ben de hem şahsen hem de HBR adına teşekkür ediyorum böyle bir platform sunduğunuz için şirketlere. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkürler. Sizlere de bizlerle yaptığınız stratejik işbirliği için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha nicelerine.